Evet arkadaşlar, bugün beklenen gün geldi ve ayrıca çok komik bir gün de geldi. Çünkü bugün Time Warp Scan oynayacağım. Yani ne oluyor lan, tablet kayıyor. İşte bu ne lan? İşte onda da ben kendi yüzümle ilgili komik şeyler olacak. Örneğin şunun gibi. Arkadaşlar, bu benim yüzüm. Sıfatım eşkal. Durun. Bakın örneğin şöyle. Aynen böyle. Bu arada bu oyunun nasıl yapıldığını da gösteririm size. Durun, ben şuradan bir ekran kaydı alayım. Alınmıyor lan ekran kaydı. He, screenshot attım. Screenshot attım ne lan, screenshot aldım. Videoda kendi yüzümü gösteriyorum diye bir şey olur. Çok iyi. Anda böyle. <laughs> Aa. Arkadaşlar, bu sefer çok komik bir görüntüler oluyor. Konnichiwa. Arkadaşlar, ağzım yerinden çıktı. Ve arkadaşlar, ben hangi YouTube'da hangi kanalı izlediğimi söyleyeyim. Doğru çeken biri. Ben olabilirim. Ve ben değilim. Başlat. Çok korkunçum. Korkunç diyenler abone olsun, korkunç diyenler like atsın. Aa, aa. Çok komiyim. Hey, çok komiyim. Da da komik komik. Arkadaşlar, bir de bunu yan deneyeceğim. Ne oluyor lan?
<laughs> Arkadaşlar, bu arada parmağımı kıtlatıyorum ama. Kıtlamıyor. Kıtladı. Tekrar dene. Evet. Om. Yay, çok güzel. Vıttı vıttı vıtta vıtta çuça. Ay, böyle olmaması lazım. Sıfır böyle olsun. Aa. Çok sıfatım eşkal. Sıfatım çok eşkal. Hii. Hadi. Sıfatım eşkal diyenler yorumlara 5 yazsın. Dilim çok uzun. Uy, Burnum çok uzun oldu. Estetik. Wow. Çok güzel diyorum. Bunu da screenshot'ını alacağım. Tamam. Arkadaşlar, bugünkü videomuz da bitti. Yeni gerçek yüzümü gördünüz. Eğer 15 like gelirse benim update olmuş halimi göreceksiniz. Görüşürüz. Bye bye. Ne oluyor lan?